Samsun Ayvacık'tayım arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Şu güzelliği gördüm, dedim hemen bir video çekeyim. Hay, mükemmel bir görüntü. Rabbim bütün şehitlerimizin mekanını cennet eylesin. Onlar olmasaydı biz ne yapardık? Mekanları cennet olsun, nur içinde yatsınlar. Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhları şad olsun. Vatanını, milletini, bayrağını seven kim varsa selam olsun. Samsun Ayvacık'tayım. Bu hafta buradayım, görevdeyim. Burada çalışıyorum bu hafta arkadaşlar. Bir boşluk buldum. Dedim bir manzarayı, şu güzelliği bir resmini çekeyim, videosunu çekeyim. Su olan her yer, suyun olduğu her yer cennet olduğu gibi Samsun'un Ayvacık ilçesi de cennet gibi bir yer. Cennetten bir köşe. Burada insanı yutabilecek büyüklükte devasa yayın balıkları var. Yayın balıkları var. Sazan balığı var, taran var. Pörç dedikleri tatlı su levreği var. Balık yönünden çok zengin. Tarım yönünden de çok zengin. Doğasıyla, yeşiliyle, havasıyla, suyuyla çok güzel bir Samsun'un ilçesi. Samsun Ayvacık. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, huzurla yaşayın.